Merhaba güzel ülkemin güzel insanları, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu, daha önce bir kettle kutu açılışı yapmıştık arkadaşlar. Şimdi bu kettle'ımızın su ısıtması süresi ve harcadığı enerjiyi sizlere adım adım göstereceğim. Ayrıca gürültüsü nasıl? Çünkü e, metal kettle'lar biliyorsunuz e, az çok biraz gürültülü çalışırlar e, plastik kettle'lara oranla. Her ne kadar plastikten daha sağlıklı olsalar da maalesef gürültü sorunu var. Bakalım bu kettle'ımız ne kadar gürültülü çalışacak, ne kadar enerji tüketecek ve ne kadar sürede suyu ısıtacak hep birlikte e, görmeye çalışacağız arkadaşlar. Tabii ki sizler süreyi videoyu baz alarak tutmaya çalışın. Ben sizlere telefondan kronometre değil aslında enerji e, olayını göstermeye çalışacağım. Akıllı e, fişimizi arkadaşlar. Adım adım sizlere göstereceğim. Arkadaşlar kettle'ımıza şöyle